Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yargı videosuyla sizlerleyiz. Başrol oyunculuğunu Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in üstlendiği Yargı dizisi heyecan dolu bölümlerle izleyici karşısına çıkmaya devam ediyor. Her seferinde izleyiciye ters köşe, köşe yaptırarak şaşırtan dizi bu sefer de izleyenlerinin beğenisini topluyor. onuncu bölüm fragmanıyla herkesi hoşuna giden bu bölüm bakalım izleyenler için hangi sahneleri sunacak? Şimdi gelen set fotoğraflarını sizlere sunuyoruz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.